Sultan ablam! Ay başımız sağ olsun. Recep amcam gitmiş. Gitti daha iyi adam Sultan ablam. Gitti.
Sen niye karışıyorsun ya?
Niye kaçmasa adam içmeyen adam bir göster.
Ben evlenmek istiyorum.
Ya annem el alem ne der Allah aşkına?
Anne vallahi bak sinirleniyorum ha.
Koca yatakta ben bir başıma kalamam. Siz isteseniz de istemeseniz de el yüzü düzgün böyle içkisi kumar olmayan bir herif bulacağım ben, göreceksiniz.
Anan koca arıyormuş diyorlar. Doğru mu?
Yalnız başına ölmekten korkmuyor musun sen?
Kocan daha yeni öldü. Yanıyor mu? Ne yapıyorsun?
Ne yanması be? Fiki fiki arasam sana mı geleceğim?
Ben de Hanifeysem sana koca bulmadan ölmeyeceğim.
Ben size bir tavsiye verebilir miyim? İkinci bir bahar yaşamak için illa bir erkeğe ihtiyacınız yok. İşte ben bu yaştan sonra balık tutmayı öğrendim.
Sizin ikinci baharınız balık mı?
Evet, benim ikinci baharım balık. Siz de kendinizinkini bulursunuz.
Biberlerim var.
Biber var, domates var. Allah babam yerine benim canımı alsaydı da görmeyeydim bugünleri.
El mecbur. Katlanacaksın bunlara. Mukadderat.
He, mukadderat.
Çalışamazsınız. Kadın başınıza esnaflık mı yapacaksınız?
Ne yapmayacağız? Biz istersek dünya yerinden oynar.
Yaş yetmiş, iş bitmiş deme.
Ne diyorsun sen lan? Ha?
Ne yapıyorsun abla ya? Ne yapıyorsun lan?
Yaş yetmiş, iş bitmiş demeyeceksin. Refik Bey.
Sultan Hanım.
Evlen benimle.
Anne!